Terk ettiğinizde onun dünyası sarsılmayacak zanneder. Her şeyin hala onun etrafında dönmeye devam edeceğine inanır. Ama bir narsisti gerçekten terk ettiğinizde işte o zaman işler değişir. O an hayatında belki de ilk defa kendisiyle yüzleşmek zorunda kalır. Aynaya bakar ama bu kez sadece yüzünü değil, altında sakladığı tüm kırılganlıklarını, eksiklerini ve sahte gücünü görmek zorunda kalır. Çünkü artık seni kontrol edememektedir. Bugün seni gerçekten kaybeden bir narsistin iç dünyasında neler koptuğunu, hangi duygular arasında savrulduğunu ve nasıl bir kırılmanın eşiğine geldiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan başlayalım. Birinci kontrolün elinden kayıp gidişi ve paniğin yükselişi. Narsist biri için ilişkinin en değerli yanı bağ kurmak ya da sevilmek değil, kontrol edebilmektir. Senin tepkilerini yönlendirebildiği, duygularını şekillendirebildiği sürece kendini güvende hisseder. Ama sen bir gün cesaretle arkanı dönüp gittiğinde bu onun için yalnızca bir ayrılık olmaz. Aynı zamanda kendi iç dünyasındaki gücün çöküşüdür. Çünkü senin kararın onun kurduğu o yapay kontrol imparatorluğunu yerle bir eder. Panik başlar. Bu panik yalnızca seni kaybetmiş olmaktan değil, artık seni yönlendiremiyor olmasından gelir. İçindeki boşluk birdenbire büyür. Öfke, korku, kafa karışıklığı hepsi bir arada çalkalanır. Seni geri kazanmak ister ama bunu yaparken bile kendi egosuna çarpar. Geri dönmen için stratejiler kurar. Önce özür diler gibi yapar, sonra seni suçlar, sonra tekrar sessizleşir. Bu bir döngüdür. Amacı yeniden seni etkileyebilmek, yani gücü eline almak. Ama bu kez bir fark vardır. Gerçekten gitmişsindir ve bu onun tüm maskelerini düşürür. Çünkü seni yönlendiremeyen bir narsist artık kendini bile yönlendiremez. İlk kez gücün kimde olduğunu fark eder. Ve bu fark ediş onun zihnindeki en büyük sarsıntıdır. İkinci gururuna inen yıkıcı darbe, birçok insan için terk edilmek zordur. Ama bir narsist için bu sadece kalp kırıklığı değil, doğrudan egosuna inen bir baltadır. Çünkü onun kendine dair kurduğu tüm imaj dış dünyanın hayranlığına bağlıdır. Sen gittiğinde o vazgeçilmezim sanrısı yerle bir olur. Bu süreçte önce inkar eder. O beni terk etmedi, ben istemedim zaten gibi cümlelerle kendi yıkımını örtmeye çalışır. Ama içten içe bilir, artık o özel biri değildir.
Bu gerçekle yüzleşmek narsist için bir tür kimlik ölümüdür. Egoya inen bu darbe onu ya derin bir aşağılık kompleksine iter ya da hemen sahte bir onarıma, yeni bir ilişki kurar, sosyal medyada mutluymuş gibi pozlar verir, başka insanların ilgisini çekmeye çalışır. Ama hiçbir dış onay içindeki gerçek kırılmayı iyileştiremez. Çünkü o yara artık derindedir ve her yalnız kaldığında yeniden sızlamaya başlar. Üçüncü maskelerle geri kazanma oyunu. Terk edilmek narsistin içinde bir savaşı başlatır. Kaybettiği gücü geri alma savaşı. Ama bunu samimiyetle değil, taktikle yapar. Bu yüzden sahte maskeler devreye girer. Değiştim, anladım, pişmanım gibi cümleler söyler. Nazikleşir, empati yapıyormuş gibi görünür. Ama içten içe değişmiş değildir. Sadece yeni bir rol oynamaktadır. Bu rol kısa süre içinde açık verir. Çünkü bir insan içsel dönüşüm yaşamadan rol yapamaz. Narsist ise dönüşümden çok tekrar kontrolü ele geçirme arzusuyla hareket eder. Ve seni yeniden kazandığını sandığı anda eski davranışları yeniden baş gösterir. İlgisizlik, küçümseme, manipülasyon. Çünkü hiçbir şey değişmemiştir. Sadece bir tiyatro oynanmıştır. Ama bu kez sen değişmişsindir. Farkındalığın artmıştır. Artık onun maskelerini tanıyorsundur. Ve işte o zaman gerçek paniği başlar. Çünkü artık seni ne etkileyebilir, ne kandırabilir, ne de yönetebilir. Dördüncü yalnızlıkla yüzleşmenin dayanılmaz ağırlığı. Bir narsist için ilişki bir aynadır. O aynada kendine hayran olur. Ama sen gittiğinde o ayna kırılır. Geriye kalan ise boş ve kimliksiz bir varlıktır. İşte bu yüzden terk edilmek onun için sadece yalnız kalmak değil, yoklukla yüzleşmektir. Çevresinden ilgi görmeye, beğenilmeye, hayranlık toplamaya alışmıştır. Ama şimdi ne izleyici kalmıştır, ne de drama yaratabileceği bir partner. Bu sessizlik onun içindeki o bastırılmış boşluğu acı bir şekilde yüzeye çıkarır. Bu süreçte narsist ya depresifleşir ya da kendini aşırı eğlencelere verir. Partiler, ani flörtler, sosyal medyada mutluluk pozları ama tüm bunlar içindeki boşluğu geçici olarak örten ince perdelerden ibarettir. Gerçekte ise ilk kez gerçekten terk edildiğini derinlemesine hissetmeye başlar ve en büyük korkusu olan unutulma ile tanışır. Çünkü artık sadece yalnız değildir, görünmezdir ve narsist için görünmez olmak yok olmakla eşdeğerdir. Beşinci değersizlik duygusu ve kimlik çatlağı. Narsist biri dışarıdan özgüvenli, hatta küstah görünebilir. Ama bu görünüm başkalarının onayıyla ayakta duran kırılgan bir benlikten ibarettir. Sen onu terk ettiğinde aslında sadece bir ilişkiyi değil, onun kendine yüklediği tüm değeri de elinden alırsın. Ben özelim, ben üstünüm.
Gibi içten içe tekrar ettiği tüm inançlar çöker ve geriye yalnızca kendini değersiz hisseden bir birey kalır. Bu his narsist için dayanılmazdır. Çünkü bütün yaşamını bu duygudan kaçarak geçirmiştir. Bu noktada kimlik çatlamaya başlar. Aynaya baktığında artık bir kişilik değil, dağılan bir imaj görür. Ben kimim sorusuyla baş başa kalır. Ama verecek gerçek bir cevabı yoktur. Çünkü tüm değerini başkalarının gözünde aramıştır. Sen onu terk ettiğinde o yansıma kaybolur ve kendini tanıyamazın hale gelir. Bu kriz o kadar derinleşir ki geçmişini inkar etmeye başlar. Ben zaten öyle biri değildim der. Gerçekle bağını koparır ve bu kopuş onu ya içsel bir dönüşüme iter ki bu çok nadirdir ya da yeni sahte maskeler aramaya yönlendirir. Çoğu zaman ikinci yolu seçer ama içindeki o yara hep kalır. Ne zaman yalnız kalsa o yara tekrar kanar. Altıncı sahte özürlerin ardındaki tuzak. Terk edilen bir narsist için özür, pişmanlık değil, bir araçtır. Seni tekrar etkilemek, seni yumuşatmak, seni tekrar savunmasız hale getirmek için kullanılır. Seni kırmak istemedim der ama ardından hemen seni suçlayacak kelimeler ekler. Ama sen de çok hassastın. Bu kurgulanmış bir özürdür. Gerçek bir özür değişimi içerir. Ama narsist seni kandırdıktan sonra kısa sürede eski haline döner. Bu bir döngüdür. Kırar, özür diler, bağ kurar, tekrar kırar. Ve sen affettikçe o bu yöntemin işe yaradığını düşünür. Bu sahte özürler seni içten içe tüketir. Empatiyle karıştırabileceğin bu sözler zamanla seni kendi duygularından bile şüphe ettirir. Belki de bu kez gerçekten pişmandır diye düşünmeye başlarsın. Ama tam da narsistin istediği budur. Seni zihinsel olarak çözmek, duygularını kontrol etmek ve bu özürler seni iyileştirmek için değil, seni zayıflatmak için vardır. Yedinci senin gibisini bulamam oyunu. Bir süre geçtikten sonra narsist geri dönmek isteyebilir. Ama bu kez farklı bir rolle gelir. Eskisi gibi güçlü değil, kırılmış, üzgün ve pişman biri gibi davranır. Senin gibi birini bir daha asla bulamam, der. Yüzeyde bu sözler içten görünse de alt metni tamamen stratejiktir. Seni yüceltip vicdanını hedef alır. Amacı seni eşsiz hissettirmek değil, yeniden bağ kurmaktır. Bu tür ifadeler içinde hala onu kurtarma arzusu taşıyorsan doğrudan oraya saplanacak bir duygusal kancadır. Ve evet, aslında gerçekten de senin gibi birini bir daha bulamaz. Çünkü kimse onun yalanlarına bu kadar inanan, onun maskelerinin ardına bu kadar derinlemesine bakabilen biri olmamıştır.
Ama mesele bu değil. Mesele şu, artık sen de değişmişsindir ve o artık seni kandıramaz. Sekizinci sessiz kin ve gecikmiş intikam. İçten içte büyüyen zehir. Narsist biri için terk edilmek yalnızca bir kayıp değil, aynı zamanda gururuna indirilmiş ölümcül bir darbedir. Fakat bunu açıkça göstermez. Yüzünde duyarsız bir ifade, davranışlarında ilgisiz bir duruş olabilir. Ama iç dünyasında sessizce büyüyen bir kin vardır. Seni yüzeyde unuttuğu izlenimi verse de içten içe plan yapar. Çünkü seni hemen cezalandıramaz ama zamanı geldiğinde dönüşü sert olacaktır. Kendince pusuda bekler. Ortak çevrelere seni kötü gösterme çabaları başlar. Arkandan konuşmalar, imajını zedelemeye yönelik küçük oyunlar, sosyal medyada alaycı imalar ya da sinsi sessizlikler. Tüm bunlar aslında tek bir amaca hizmet eder. Seni de kendisi kadar kırmak. Bazen bir anda tekrar yakınlık kurmaya çalışır. Güvenini kazandıktan sonra seni en zayıf anında bırakır. Bu bir tesadüf değil, tasarlanmış bir intikam senaryosudur. Çünkü içinde taşıdığı acıyı seninle eşitlemeden huzur bulamaz. Sen bana bunu yaptın, ben de sana aynısını yaşatacağım mantığıyla hareket eder. Ama işin gerçeği şu ki bu davranışlar onu iyileştirmez. Aksine daha da zehirler. Çünkü aslında hala seni unutamamıştır, affedememiştir ve o kırgınlık seninle hiç konuşmasa bile zihninde yaşamaya devam eder. İlişkin bitmiş olabilir ama onun savaş bitmemiştir. Sen yoluna devam etmişsindir ama o hala seni zihninde döndürüp duruyordur. İşte narsistin en ağır cezalandırıldığı anda budur. Sen çoktan bırakıp gitmişsindir ama o hala seni bırakamamıştır. Dokuzuncu suçlulukla saldırmak, başarısızlığını üzerine yıkma çabası. Narsist başarısızlıklarını asla kabul etmek istemez. Çünkü bu onun yenilmez imajını yerle bir eder. O yüzden hata yaptığında bunu üstlenmek yerine başkalarına, en çok da sana yıkmak ister. Ve bunun için kullanacağı en güçlü araç suçluluktur. İlişki kötüye gitti çünkü sen çok alıngandın. Beni hiç anlamadın, o yüzden böyle oldu. Ben elimden geleni yaptım ama sen hep eksiktin. Bu cümleler tanıdık geliyorsa büyük ihtimalle narsistin sana yüklemeye çalıştığı suçları taşıyorsundur. Çünkü onun için önemli olan ne gerçektir ne de adalet. Önemli olan kendi kusurlarını görünmez kılmak ve seni sorumlu göstermek.
Bu süreç o kadar sinsi işler ki bir süre sonra gerçekten hatalı olduğuna inanmaya başlarsın. Belki daha sabırlı olmalıydın, belki de daha fazla çaba göstermeliydin. Ama hayır. Gerçek şu ki bu sadece bir manipülasyon oyunudur. Narsist kendi içindeki yetersizliği bastırmak için seni günah keçisi yapar ve en kötüsü bunu bazen bilinçsizce yapar. Kendi eksikliklerinin bile farkında değildir. Çünkü içsel dünyasında o kadar büyük bir boşluk vardır ki bu boşluğu ancak dışarıyı suçlayarak doldurabilir. Ve eğer bu oyunu fark etmezsen ilişki bittikten sonra bile kendini suçlu hissetmeye devam edebilirsin. onuncu kaybolan ilgiyi başkalarından alma çılgınlığı. Sen gittikten sonra narsistin en büyük korkusu baş gösterir. İlgisizlik. Çünkü o başkalarının dikkatine bağımlıdır. İlgi görmediğinde varlığını hissedemez. Bu yüzden senin yokluğunu başka insanlarla doldurmaya çalışır. Ama bu gerçek bir bağlılık değil, sadece bir acil durum yamasıdır. Sosyal medyada art arda paylaşımlar yapar. Yeni ilişkiler kurar. Eskisinden daha mutlu, daha keyifli, daha unutmuş görünmeye çalışır. Yeni arkadaşlar, yeni seyahatler, yeni gülümsemeler. Ama hepsi sahnedir. Kalpten değil. Çünkü seninle kurduğu bağ onun için bir güç kaynağıydı. Ve o kaynağı kaybettiğinde yeni enerjiye ihtiyaç duyar. Başkalarının ilgisiyle kendini yeniden parlatmaya çalışır. Ama bu dışsal parıltı içindeki karanlığı hiçbir zaman aydınlatmaz. Ne kadar kişiyle konuşursa konuşsun, ne kadar çok beğeni alırsa alsın, o içindeki boşluk kalıcıdır. Yeni ilişkiler birer yedek gibidir. Gerçek bağlılık değil, sadece unutmadım ama unutturuyormuş gibi yapıyorum oyunudur. Ve bir noktadan sonra bu çabalar bile onu tatmin etmemeye başlar. Çünkü dışsal onay, içsel huzurun yerini asla tutamaz. on birinci. Sosyal medyada sahte mutluluk gösterileri. Terk edilen narsist için sosyal medya bir silaha dönüşür. Artık kaybettiği imajı dışarıya karşı tamir etmesi gerekir. Her şey yolundaymış gibi görünmelidir. Çünkü görünmek, hissetmekten daha önemlidir onun için. Mutluluk pozları, aşk dolu alıntılar, başarı hikayeleri, gülümseyen kalabalıklar. Ama tüm bu paylaşımların arkasında görünmeyen bir boşluk vardır.
Dışarıdan her şey mükemmel görünürken içeride yalnızlık büyümeye devam eder. Çünkü bu gösterilerin amacı mutluluk yaşamak değil, seni etkilemektir. Bak, sensiz de iyiyim, hatta daha iyiyim mesajı vermektir. Ama bu sahte mutluluğun ömrü kısadır. Çünkü gerçek olmayan hiçbir şey uzun süre ayakta kalmaz. Ve bir noktada narsist bile bu maskenin kendisini tatmin etmediğini fark eder. Çünkü ne kadar mutluymuş gibi davranırsa davransın, senin yokluğunla birlikte gelen içsel huzursuzluk silinmez. Gerçek bir bağın yerini hiçbir gösteri dolduramaz. on ikinci. Senin özgürlüğün, onun en büyük kaybı. Tüm taktikler işe yaramadığında, tüm özürler karşılıksız kaldığında, sosyal medya paylaşımları seni etkilemediğinde, narsist en büyük gerçekle yüzleşir. Artık onu affetmeyeceksin, geri dönmeyeceksin ve onu olduğu haliyle görüp geride bırakmışsın. İşte bu an onun en büyük yıkımıdır. Çünkü tüm planlar boşa çıkmıştır. Sen onu değil, kendi özgürlüğünü seçmişsindir. Artık ne oyunları işe yarar, ne gözyaşları, ne de kandırmacalar. Gerçek güç dengesi senin elindedir ve bunu hissettiğinde sen artık onun üstündesindir. Çünkü sen seni değersiz hissettiren birini değil, kendini seçtin ve bu yalnızca bir ilişkiyi sonlandırmak değil, kendi değerini geri almak demektir. Terk ettiğin narsist seni hala izliyor olabilir. Hala zihin oyunlarıyla seni yakalamaya çalışıyor olabilir. Ama artık biliyorsun ki onun sözleri duygudan değil, amaçtan besleniyor. Ve sen artık bu manipülasyonlara karşı güçlüsün. Unutma, senin değerini belirleyen onun ilgisi değil, senin kendi içindeki ışığındır. Ve o ışık artık kimsenin gölgesine ihtiyaç duymuyor.